Ülkemizin farklı bölgelerindeki kadın kooperatiflerinden tarhanadan erişteye, nar ekşisinden kurabiyeye, zeytinden el işi tülbente kadar el emeğiyle üretilen ürünleri satın alarak müşterilerimizle buluşturuyoruz. iki yüz elliye yakın mağazamızda bu ürünlerin satışını gerçekleştiriyoruz. Bu proje ile bugüne kadar yüz binlerce adet ürün satın aldık ve kooperatiflere on milyonlarca liralık destek sağladık. ŞOK Market olarak kooperatiflere karşı ürün satışı desteğinin yanında şirketimizin ürün geliştirme, ambalajlama, etiketleme gibi konularda tecrübelerini paylaşarak kendilerine destek oluyoruz. Bu sayede birlikte çalıştığımız kooperatiflerin kadın istihdamı ve üretim kapasiteleri arttı, yüksek bir satış gücüne kavuştular. ŞOK'ta Ben de Varım projesi sayesinde kadınların iş hayatına katılımını ve ekonomik bağımsızlıklarını kazanmalarına önemli katkı sağladığımız için gururluyuz. Hedefimiz bu projeyi sürekli hale getirmek, kadınların hayatın her alanında güçlü bir sesle ben de varım diyebilmesini arzu ediyoruz.
Ben Melisa, lisede on ikinci sınıf öğrencisiyim. Deprem ilk olduğunda herkes gibi ben de çok üzüldüm ve çok etkilendim. Ve ben bu durumda ne yapabilirim, nasıl destekte bulunabilirim diye düşünmeye başladım. Deprem bölgesinde insanların kendi elleriyle ürettikleri ürünlerin satışlarını şok marketlerde gerçekleştirme fikrini buldum. ŞOK Marketlerin desteğiyle birlikte Hatay'da, deprem bölgesinde kooperatif arayışlarına başladık. Özellikle kooperatiflerle çalışmak istedik çünkü daha fazla kadına erişebilmek, daha fazla kadının hayatına dokunabilmek istedik. Şu anda yaklaşık üç yüz elli kadının ürettiği yüz binlerce ürünler yaklaşık iki yüz elli şok marketlerde satışa sunuluyor. Ve e, ileride de Türkiye'nin dört bir yanına genişlemek, daha fazla kadına erişebilmek ve daha fazla kadının hayatına dokunabilmek istiyoruz. Aynı zamanda bu projeyi kadınlar için özellikle gerçekleştirmek istedim. E, eşini, babasını, ailesini kaybetmiş olan kadınlara bir iş olanağı sağlayarak onların aile ekonomisine katkıda bulunmasını desteklemiş olduk bu sayede. Geldiğimiz sonuçtan çok gururluyum. İleride bu projenin devamını, çok daha büyümesini umut ediyorum.
Geçen sene Ekim ayında bizi aradılar. Tabii ki çok büyük heyecanlandık ilk önce. Hiç kurumsal bir yerde çalışmamıştık. Ee, daha sonradan hemen bir haftanın içinde her şeyi hızlandırdı ŞOK Marketler. Bir baktık ŞOK Marketlere ürünlerimizi vermeye başladık. Ee, o zaman yedi kadındık. Şimdi elli kadın olarak çalışıyoruz. Hayal kuramıyorduk. Yani sadece kadınlarımız evlerine bir, bir tane ekmek götürüyordu. Şimdi hayal kurmaya başladık. Hedeflerimiz var. Ee, kadınlarımız büyük bir emekle çalışıyorlar ve üretiyorlar ve İstanbul ve Türkiye'nin birçok şehrine ürünlerimiz gitmeye başladı.
E, bu proje başladığından beri biz e, yüz kadınla beraber istihdam sağlamaya çalışıyoruz. E, proje öncesi on beş kadınla beraber kooperatifimizde bir şeyler üretmeye çalışıyorduk. Bu proje sayesinde şu an yüz kadınla beraber el yapımı toka ve fular üretmeye başladık. Biz e, bu projeden önce e, çok yorulmuştuk. Artık durmak istiyorduk kooperatif olarak. Ama Ben de Varım projesiyle koşmaya başladık. Kimisi çocuklarının eğitim hayatına katkıda bulundu. Kimisi kendi aile bütçesine katkıda bulundu. Kimisi eviyle ilgili yeni ürünler almaya başladı. E, aynı zamanda kendi sosyal gelişimlerine katkıda bulundu.
Hazek'in ŞOK Marketlerle tanışma süreci depremden sonra oldu. Depremden sonraki süreçte biz tam bitti dediğimiz anda aslında yeniden başladık ŞOK Marketlerle birlikte. Deprem bölgesindeki kadınlar için ŞOK Marketler bir çıkış kapısı oldu aslında. Çünkü üretime dahil oldular. Maddi manevi anlamda büyük destek gördüler. Biz kooperatifimizde yirmi kadınken depremden sonra ŞOK Marketlerin bizden düzenli aldığı siparişler sayesinde yüz yüz elli kadınla birlikte üretime dahil olduk. Bu da bizim için büyük bir destek oldu.
As U N Women, we are partnering with Yıldız Holding to promote gender-responsive procurement, which means supporting the stores to benefit women who are entrepreneurs, who have their own products so that they can sell the products, and also to support the producers of those products so that they can really enter into the economy. So through our partnership, we wanted to come and visit the work with ŞOK Market to understand how women's products are being introduced into the market, with the purpose of really supporting women's economic empowerment, women's economic autonomy, and at the end, uh, greater gender equality for women, for men, for the society. So that's the purpose of our visit, and we are happy to see that more products have been, uh, introduced in ŞOK Market produced by women, that more women cooperatives are being supported so that they have access to resources, to training, so they can bring their products. And through this, uh, we can see that through the commitment of Yıldız Holding to women and to gender equality, we can see that there is a real benefit, not only for the women, but for the society as a whole. And that's our observation today. Very happy to be here and very happy to learn from women directly how this has been working. We hope to continue